Merhaba, Mersin Erdemli VIP Gayrimenkul'den Aliye Kılıç ben. Bugün Erdemli Ayaş bölgesi Canpolat Merso sitesindeyiz. Canpolat Merso sitesi sıfır bitmiş proje, oturumu hazır. Site içerisinde 3 bloktan yer almaktadır. Açık yüzme havuzu, aqua parkı, geniş çim peyzaj alanı, barbekü alanı, çocuk oyun parkı, aktif yönetim, güvenlik kamera sistemi mevcuttur. En büyük özelliği denize 100 metre mesafededir. Buradaki dairelerimiz 2+1, 1+1 konseptinde olup kat seçenekleri mevcuttur. Buyurun iyi seyirler.